Neslihan Kanı, ben gelecekten geliyorum. Yaşamak istiyorsan benimle sinemaya, ardından da kahve içmeye gelmelisin.
Vay! Terminator 2'deki kol ha?
Ay çek şunu be. Salak mısın ya?
Hasta la vista baby. Aa, ya yavaş olsana Batu, kolumu acıttın.
Ne oldu ezik Cyborg, canın mı acıdı?
Oğlum elinin ayağı yok mu senin? Sıçacağım bak ağzına ha.
Cyborg kızdı. Çok korktuk. Cyborg don mu giyer oğlum?
Aa, pipim. Göremiyorum. Görmüyorum.
Yavaş ol Zeki. Aa!
Ezikler.
Allah belanızı vermesin sizin. Müze koymuşsunuz çocuğum. Hay elinizin ayarını.
Hocam vallahi biz bir şey yapmadık ya.
Sus lan. Hala konuşuyor Kubrick. Kim bilir kaç trilyonluk aletleri kırdınız. Acaba bu aletleri kaç trilyon?
Beyefendi sakin olun. Önemli değil. Zaten gerçek ürünler değillerdi. Teşhir amaçlı maketler. Ben çocuklarla beraber toparlarım. Siz gidebilirsiniz.
Aman aman ey doktor bey. Size emanet bu haytalar. Hadi lan hadi. Yürüyün siz de. Gidip şu kettle'lara bakalım.
Hocam elektromanyetik mıknatıs onlar, kettle değil.
Hakikaten gerçek değil miydi bunlar ya?
Gerçeklerdi ama o kendini beğenmiş arkadaşlarınızın önünde daha fazla rezil olmanıza gönlüm razı olmadı. Gelin size bir şey göstereceğim. Vay! Ben de sizin yaşınızdayken okuldaki serserilerle uğraşmak zorunda kalmıştım. Fakat hepsinin üstesinden geldim.
Nasıl yaptınız?
Bütün sevmediğim çocukları evlerinde uyurken boğazlayarak öldürdüm.
Ne?
<laughs> Şaka şaka. <laughs> Yapar mıyım?
<laughs> Evet şaka.
Kendimi bilime adadım ve hayallerimin peşinden gittim. Tanıştırayım, Robotek 3000. Beyin dalgalarıyla çalışan ilk robot. Bu değilmiş. <laughs> Börek börek yapıyordum da bakayım bir dakika. Ah, 10 dakikası daha varmış. İşte Robotek 3000.
Vay muhteşem.
Sadece iki tane prototip ürettim. Fakat yapım aşamasında olduğu için son testleri bitmedi. Bu yüzden de fuardaki ziyaretçilere sunamadık. Sadece ordu için özel gösterim yapıldı.
Harika bir şey bu ya. Böyle bir şeyim olması için neler vermezdim.
Neler vermezdin?
Ne bileyim, borç vermezdim, yol vermezdim, haber vermezdim. Bakıp bakıp selam vermezdim. Böyle de yapabilirdim.
Hayatının en sıra dışı macerasını yaşamaya hazır mısın?
Nasıl ya?
Al, bir hafta sonra getir. Biraz popüler olmanın sakıncası yok bence.
Allah'ım!
Buyurun.
Selami aleyküm.
Aleyküm selam. Ne vardı?
Öpeyim elini anneanne.
El öpenlerin çok olsun evladım. Hayırdır inşallah. Bu ne ayol?
Uche sol kanattan atağa destek verdi. Boric aldı pasını. Boric gidiyor.
Hadi, hadi, hadi lan.
Harika bir çalım. Ceza sahasına giriyor.
Lan hadi, hadi lan yürü lan yürü.
Kaleciyle karşı karşıya.
Ana, ne oldu lan? Gol müydü o? Zeki, git çatıya çık da hemen anteni çevir hadi.
Direkten döndü. İnanılmaz. Dönen topu İlker yakaladı. İçeri orta. Boliç bir voley ve
Gol! Gol be gol! Teşekkürler davetsizce evime girip televizyonu düzeltip giden yabancı robot. Çizgi film yazmak ne kolay lan. Peki, istesek gemi sokabiliyor muyuz eve? Sıkıysa soksanıza gemiyi ha?
Sabri sen niye işe gitmedin bugün?
Anne, ne haber?
Ay! Sen kimsin be? Allah'ım! Oğluma neler yapmışlar. Banyo kazanı gibi olmuş çocuk. Sabri! Bırakma çayol.
Ne oluyor be Yıldız? Manyak mısın kadın?
Robotlar oğlumuzu ele geçirmişler. Ya da oğlumuz robotları ele geçirmiş. Ay bilemedim. Bu ne Sabri?
Sakin ol anne.
Ay hala anne diyor.
Ulan sıçacağım robotunuza ha. Bir maç seyrettirmediniz be.
Baba ne maçı öğlen vakti? 98 yılındaki derbinin tekrarı o. Hey Allah'ım, bir de gol mol diye seviniyorsun ya, şaka gibisin.
Yapma lan. Ulan ben bu yüzden işe gitmedim be.
Oğluşum, Zeki, iyisin değil mi? Ay çok korktum robot olacaksın diye. Değil mi Sabri?
Ben sana adam olamazsın demedim oğlum, robot olamazsın dedim, robot.
Niye ama, bak oldum işte.
Sen mi olur uyar? Bak işte o olmuş. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Siz yorgunsunuzdur, yol yorgunluğu. Size bir şeyler ikram edeyim. Afet, koş kızım, misafirimize bir bardak gres yağı getir.
Ya baba o tek başına hareket edemiyor işte. Bu kask sayesinde sadece istediklerini yapabiliyor. O kadar.
Yapma ya, ver bakayım şunu.
Oğlum nereden buldun koca robotu?
Uzun hikaye şimdi. Bir haftadan arkadaşımdan ödünç aldım.
Oh iyi valla. Madem ızbandut gibi robot, ev işlerinde falan da yardım et bana.
Bebeğim benim, bebeğim benim. İlk göz ağrım, sevdiğim benim. Allah'ını seveyim, canımı vereyim, uğrunda öleyim, bebeğim benim.
Gin. Vay Tiki vay. Ne yapıyorsun lan?
Ne olsun, bir uğrayayım dedim. Sen okula pek uğramadığın için. Bu ne oğlum? Balina gibi olmuşsun.
Biraz saldım ama okulda çok popülerim değil mi?
Yani robot popüler aslında. Sen pek değilsin.
Ne demek lan o? Sonuçta benim olduğumu bilmiyorlar mı?
Ya öyle de. Bir yandan da öyle değil işte. Matrix'teki Neo gerçek hayatta da Neo mu?
Evet, öyle değil mi?
Hayır salak. Keanu Reeves işte. Oyuncu sonuçta.
Şu anda saçmalıyorsun. Bütün o hareketleri, uçmasını, arabaları fırlatmayı kim yapıyor sonuçta? Ya sen beni kıskanıyor musun yoksa?
Yok artık. İyice delirdin sen.
Yo yo yo, ben anladım. Yo yo, ben anladım.
Ne oluyor lan?
Sen nasıl birisin ya? Sen ne anlarsın popüler olmaktan inek?
Ne? Ulan bana ne diyorsun lan sen?
Ne kadar değiştiğinin farkında değilsin herhalde. Kankamla görüşemiyorum bile. Baksana şu haline, asosyal bir obez olmuşsun ve popüler olduğunu sanıyorsun. Yazık yazık.
Ben asosyal değilim. Kemiklerimi.
Kabahat merak edip gelen de. Pis şişko.
Ulan ben senin var ya.
Lan, dur, dur, lan, bir dakika, yapma lan.
Eyvah! Çocuk sıyırdı iyi mi?
Oğlum bıraksana babanı. Ay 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 çocuğum dursana.
Zeki, kendine gel lan. Sıçacağım transistörünü ha. Camış, al, al, al ulan.
Tehdit algılandı. Yapay zekaya geçiş yapılıyor.
Sen de birazcık zeka olsa babana el kaldırmazdın. Hıyara bak ya. Var gibi ismini bir de Zeki koyduk bunun.
Taktiksel savunma mekanizması aktif. Yok etmek için son 3 saniye. 3, 2,
Anam katil.
1.
Ay!
Ya biraz kıssanıza televizyonun sesini. Ders çalışamıyorum. Oha! Ay! İmdat! Yardım edin robot!
Ay ay ay. <laughs>
Ne oldu burada? Afet nerede?
Robot kaçırdım.
Afet robot mu kaçırdı?
Hayır salak, robot Afet'i kaçırdı. Ulan bana bak, kıçına demir takınca bir tarafı mı kalktı? Hıyar oğlu hıyar.
Baba dur baba. Benimle ilgisi yok. Ne olduysa yapay zeka geçti bir anda. Ben bir şey yapmadım.
Sen kahve dökünce oldu damat, ben sana ne diyeyim?
Ya bırakın kahveyi. Kızım gitti, ne yapacağız?
Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Söylesene oğlum.
Oğlum söyle lan. Vallahi söyle lan.
Ya boş ver, çok da mühim bir şey değil yani.
Söyle oğlum, ben senin baban sayılırım.
Yani Afet de güzel kız hani. Robot filan ne bileyim öyle kaçırınca.
Salak salak konuşma, ağzının üstüne vurdum mu gözünde yaş getiririm ha. Ben hep bok söyleyecek sandım be, hıyar.
Sizinle de konuşulmuyor be.
Ne demek yapay zekaya geçti?
Vallahi birader aramızda ufak bir tartışma çıktı. Ben de birkaç yanlış söz söyledim buna. Bu bir alındı böyle.
Baba dur bir saniye. Bakın profesör, bize yardım etmelisiniz. İki tane prototip ürettiğinizi söylemiştiniz.
Yerini veremem. Henüz testleri de bitmedi. Zaten o çok farklı bir model. Uzaktan kontrol sistemi yok.
Ha siktir ya. Mekmiş lan bu.
Of oğlum niye karıştırıyorsun? Bu çok sorunlu bir model. Gidin ordudan polisten yardım isteyin. Çok üzgünüm kızınız için. Maalesef aranızda bunu kullanabilecek kimse yok.
Ben varım.
Saçmalama oğlum. Bu oyuncak değil. Bu çok değerli bir parça.
Kardeşim de öyle. Bu işi ben batırdım. Ben temizleyeceğim. Çekil bey amca kenara.
Delikanlı çocukmuşsun. Unutma, Robotek 3000'in arkasındaki kırmızı butona basmayı becerebilirsen kendini imha eder.
Ana ben dün akşam merak edip basacaktım bunu az kalsın. İyi ki basmamışım.
Boyun devrilsin damat.
Pardon ya. Fren yerine gaza basmışım da.
Kaçın! Kaçın! İmdat! İmdat! Kaç kaç!
Efendim hiçbir silah işlemiyor. Ne yapacağız?
Biber gazı sıktınız mı?
Sıkmaz olur muyuz? Leğen leğen döktük. Bana mısın demediler yeminle.
Bu iyi oldu. Hemen medyayı arayın. En penguenli belgesel hangisiyse onu koysunlar yayınlasın.
Yardım edin! İmdat! Ya bırak imdat! Ya, ya.
Çocuk bırak lan o kızı.
Yavaş be! Ya, ya.
Ay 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 ay! Biri bir şey yapsın.
Merak etme karıcığım, robot onlar robot. Bugün dövüşürler, yarın barışırlar.
Bırak lan kardeşime. Bırak dedim sana. Bırak.
Afet kızım.
Anne.
Zeki nerede? Zeki nerede? Zeki?
Şükürler olsun ya Rabbi.
Sağ ol Zeki.
Daha da yapmam zaten. İlk ve sondu.
Helal lan. Son anda iyi vurdun imha tuşuna.
Ya sağ ol. Ben özür dilerim asıl. Bugün biraz kendimi kaybettim de öyle demek istememiştim ben hiç Gül.
Ben de kırıcı oldum. Sen de kusura bakma.
<laughs> Robotun enkazını 75 liraya eskiciye okuttum. Ne yapacaksa keriz onunla. <laughs> Keriz oğlu keriz yutturdu beni. <laughs> Nasıl kakaladım?
Eskici!
Demir, bakır, alüminyum robotlar alırım eskici.